Merhaba arkadaşlar, bugün hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, Anime Battlegruonds X oynuyoruz. Yani bu oyun yeni çıkmış, bayağı bir güzel şey. E, ilk önce yani burada aslında başlamıyorsunuz burada arkadaşlar. Bir tane hikaye var, siz orada kasılıyorsunuz. O sırada Jaden'la karşılıyorsunuz ama Jaden'la birisi lanetliyor ve onu kurtarıyorsunuz. Sonra öyle böyle buraya geliyorsunuz. Böyle pek. Ay hayır hayır. Samuray'a sataşmak istemedim. Arkadaşlar <laughs> dur. Samuray bana mı sataşıyor? Evet. Şöyle bir hodu özel yumruk atalım. Özel yumruk oyunun başlangıcında geliyor otomatik, söyleyeyim. Şu adamla savaşı bir yenmem gerek. Hır. Gidip sana. Aa, level bir atladım. Good job. Ya ben seni yedim hani. Şşt, git lan. Öldürdük. Şu elmasları alalım. Arkadaşlar böyle oyun güzel, hani daha yeni çıkmış. Ben de bir YouTuber'dan gördüm, hop. Geçelim. Burada bir ok vardı galiba, yok. Arkadaşlar şimdi şey yapacağız galiba. Ben biliyordum. Ee, ben de galiba hata oldu. Buraya gelip şu şeyi öldüreceğiz. Buraya bir join'e katılıp join dedim. Burada böyle arenalarda böyle kapışıyorsunuz. Hop seni upgrade edelim. Bunu yolluyoruz arkadaşlar. Bu böyle gidiyor. Böyle savaşı kime saldırıyoruz? Çay. Çayı alırız bence ya. Punch'la. Ah. Böyle hard punch e, o hikaye bitirdikten sonra size de geliyor arkadaşlar. Yani tek ben Robux'la falan almadım. O işi karıştırmayalım. Şu çayı bir öldürelim. Lan bu Itachi. Çay değil bu Itachi. Azıcık anime bildiğim için de. Bu Itachi. Şimdi nereye gidiyorsun? Yani bu çay mi? Tak. Tak tak tak. Şimdi bir öldürelim. Bu çay değil ki bu Itachi. Bu Itachi arkadaşlar. Çay yazmışlar atmışlar bu Itachi. Ben bunu biliyorum arkadaşlar, bu Itachi. Itachi yazmışlar. Ben azıcık şuna saldıracağım. Oho. Bence alırız ya. Alırız gibi düşünüyorum. Ee, arkadaşlar bunu aldıktan sonra şey yapıyorlar. Level iki. Arkadaşlar level iki oldum. Ya şu koruma kalkanı bir götür.
Şunu bir geberteyim. Arkadaşlar biz e, durun. Biz hemen bunu bitirdikten sonra ben bu boss'u bir öldüreyim. Arkadaşlar sonra hemen geliyorum. Bir de arkadaşlar bu Naruto değil, bu şey arkadaşlar Naruto. <laughs> Yani söyleyeyim, atıyorlar kafadan şu an oyunun ki animelerin adlarını. Arkadaşlar kazandım. Böyle bir çark çevirdi. Shihiona. Bak Shihiona'yı bilmiyorum da bu Rocky gibi bir şey, buna Kotia diyelim. Arkadaşlar bu boss'u geberttik. Ne oluyor şu an? Durun bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar evet bu bu ne böyle Rasengan. Aa, Rasengan. Ne oluyor diyor. O bana bir çakıyorlar galiba. Ben de bir böyle doğuş hareketi falan yapıyorum. Oo. Heh, lanet dediğim arkadaşlar bu baloncuk işte. Arkadaşlar bu lanet. Bu da kurtardığımız adam şuradaki. Milyonlarca var diyor bunlardan. Evet aga be, lanet uçtu gitti arkadaşlar. Böyle burada bir şey diyor da. Ne diyor bir bakalım, boş verin. İşte burada bir ok işareti var. Gelin gidelim. Hem altı level olmuşuz arkadaşlar biz onları keserken. Huh. İşte bunlar ne? Bir de bir de şu Fighters'tan ben bir e, el, elli elmas biriktirmemiz gerekiyor. Elması da şu şeylerden biriktiririz şimdi. Elmas açarak iyi o yeni çıkan karakteri takacağım da. Şöyle bir gebertelim arkadaşlar. Ben elli elmas toplayıp geliyorum. Çünkü abi iyi, toplarken böyle niye abi çok kesiyorsunuz diyecek diyeceksiniz. Tabii kesiyoruz nedeni. Abi çünkü zor yani. O da böyle kasıp geleceğim. Hadi bay. Arkadaşlar elli elmas biriktirdim şimdi. Hemen arenaya gidelim. Hazır arena devam ediyor mu? Ha, devam ediyor arkadaşlar arena. Join diyelim. Heh. Ee, şöyle açalım şurayı. Abi niye açamadım ben? Üf, arkadaşlar ben hiç açamadım ki. Aha arkadaşlar ama bir sürü ordum oldu. Aha. Ya arkadaşlar bunlar beleşler hazır hallediyorlar.
Bir de arkadaşlar elmas kasarken sekiz level oldum. Kolay kasılıyor, o da var. İyice gebertelim. Uf, ya. Böyle arkadaşlar ama oyun güzel yani animatik olarak. Benim hepsi gitti galiba. Şunu bir gebertelim. Ama ciddi arkadaşlar oyun yani güzel grafikli. Böyle iyi şey grafikleri güzel yani. Şu geberteme elmas. Şunu bir gebertmeye başlayalım. Arkadaşlar ben o zaman boss'tayken devam edeyim. Hmm, evet bence de boss'tayken devam edeyim videoya. Bir de arkadaşlar savaştayken elli puan biriktirdim. O yüzden buna açtım. Ee, nasıl açacağız? He, özür dilerim. Şuradan. Şunu açıp buna Shano. Shano. Şuna. Bunu eklesek. Tamam. Cüzlemi çağrılıyor. Ah. Bundan bir tane çağırdım. Bundan bir tane çağırdım. Arjan'dan bir tane daha çağırdım. Tamam. İşte şunları iyice bir gebertelim biz. Arkadaşlar böyle yani iyi taktım. Şimdi hemen boss'a geçeceğiz biz. Arkadaşlar boss'u kestik. İşte yine çark çevriliyor. Ne gelecek? Black Lightning. Abi özellik geldi arkadaşlar. Bunu şu ability'den durun arkadaşlar, ne oluyor? Arkadaşlar evet. Uy, bu Mayasar'ın arkasında böyle bir iskelet galiba. Bir çakıyor. Uy, çok kötü hasar aldık. Bunu bir, bir daha çakıyor. Buna sinirleniyoruz. Galiba. Uy, bir Matrix gibi şey yaptı. Sonra bir daha şey yap diyor. Ama biz geliyoruz, bir çakıyoruz. Zaten ikisi de birlikte gitti galiba. Evet arkadaşlar laneti düştü orada. Laneti düştü. Tamam. Laneti yine uçup gitti. Arkadaşım bir şey diyordu, ben anlamadım. Ben de böyle üzülüyorum. Bakalım ama arkadaşlar Black Lightning'i takalım. Tamam, taktık. Ama Black Lightning ne işe yarıyor?
Uy. Mükemmel arkadaşlar. Şimdi buradan gitmemizi söylüyor. Bir gidelim. Hadi bir Bismillahirrahmanirrahim. He, bir de gitmeden önce şey yapalım. Buraya azıcık yağmalayalım ya. Elmas falan istiyor. Sıkıntı oluyor. Bakalım kaç elmastan sonra şey oluyormuş. yetmiş beş istiyor. Ya da geliştirmemiz için toplayalım. Evet. Bakın bir Blood Light iki deliyim şurada. Adam zaten öldü ya. Tamam, bunu kırdık. O bayağı bir elmas verdi. Güzel, güzel, güzel. Şurayı bir çaksak yeter. Abi bütün alandaki şeyler hasar görüyor ya. Bayağı bir güzel Black Lightning. Ama şansıma balıma çıktı yani. Mesela benim izlediğim YouTube buraya hiç çıkmadı o. Ee, bir şey yok. Birinci özelliği zaten kendi almıştı. Diğer iki özelliği Robux'la almıştı. Ama ben bunu kendim çıkardım yani. Bence güzelmiş. Ya boşuna mı attım? Ah be, boşuna gitti. Ama arkadaşlar yani oyun güzel yani dediğim gibi hala. Hala diyorum. Bu ne lan böyle? Mavi chest. Kral belki güzel bir şey verir. E, çok zor mu lan bunun kırılması? Galiba zor. Şunu bir keselim. Eh, yok o. Uy, komple altın verdi. otuz beş. Tamam, güzel. Biz şuraları iyice keselim. Tamam arkadaşlar, burada ayrılın. Bir de şu sandığı da keselim, ayrılalım. Çünkü bu şeyler güzel altın veriyormuş. Şunu bir gebertelim. Oha. What what fuck. Arkadaşlar şimdi o arenaya bir gidelim. Dur şunu da öldüreyim hazır canı azken. Tamam. E, arenada ne istiyor? Bakalım bir gidelim. Öyle özel güçte kalmadı ki. Ha, burada da bazı yağmalayacak vardı da onlar kötülerdi. Ben bunların şeyini yağ yağmalamam. Yine arenaya mı gidiyoruz ya? Bence de arenaya. Arkadaşlar hep oyun arenayı gösterdiği için aslında böyle kasılma oyunu yani oyun şey falan. Hani bunun gibi hep şey değil. Ve hep arenada kapışmıyorsunuz o kadar. Arenada hep kapışma, kapışmıyorsunuz yani. Bunu öyle bakalım. Bunu hızlı yenebilirsek videoyu bunu yendikten sonra bitireceğim. Bakın bir şuna. Dur arkadaşlar. Şuradan yollayabildiğimiz kadar.
Senden de şu andan bir tane yollayalım. De ne yapalım söyleyeyim mi? Şu Fighters'tan şu şeyi geliştirelim. Şunu bir level'e daha atlatalım, tamam. Şimdi gidelim. Bu arenaya bence kapatacağız. O zaman ben hemen bunu da bitirip şey yapayım. Geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar bozu da şu an kesmek üzereyiz. Şuna geberttik. Victory. Şimdi ne geliyor bakalım. Umarım güzel bir şey gelir. Chunk. Bu ne? Chunk. E, takalım bakalım. Uy, buradan şimdi ne oluyor bakalım? Bakalım bakalım. Gare ile karşı ben ay kum fırtınası geliyor, onu pataklamaya başlıyoruz. Bunun işi otomatik bitti zaten şu an. Bizim şey bu kadar kuma rağmen yendik diyor. Bunun yine laneti çıktı ve gitti. Arkadaşlar ee, neydi? Arkadaşlar yürüyoruz şu an galiba. Evet. Allah bu ne? Ay bak şu lanet lanetlen kız geldi işte. Bu her bu herkes lanetli arkadaşlar bu kız. Ee, kadın stop me. Beni durdurmaya mı çalışıyorsunuz? Beni asla durduramazsınız diyor. Özellikle sen. Get her. Git ona. Ya niye ben gidiyorum? Ya gitti beni. Siyah dedi kaçtı. Wow dedi. Onu her zaman kötü düşünüyorum dedi. Gittik. Tamam tamam lan anladık anladık. Buradan gidiyoruz. Arkadaşlar bu bugünlük videomuz bu kadar diyecektim. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bitti. Eğer buna yani fazla like atarsanız devamı gelecek. Ama ama oyun yani mükemmel, grafikleri güzel. Bunu beğendim yani. O yüzden devamını kesinlikle çekebilirim. Ee, şunu çek şuradan. Ee, neydi şuradan. Şuradan yetmiş beşinci de alalım ama hiçbir şeyimiz olmadığı için. Arkadaşlar bugünlük herkese e, bu kadar. E, hoş. Like ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim ve bu video için görüş ya ne desem işte hadi gör, diğer videoda görüşürüz.